Evet, şimdi de soru cevap kısmımızdayız. Buyurun hocam, alalım soruları.
Hocam Şükrü Arat sormuş. En güzel soruyu ararken en çok isteyen ben olduğuma göre hediye yay benim olmalı değil mi?
<laughs> Evet, kesin evet. Arkadaşlar sosyal medyadan, Instagram ve WhatsApp hesaplarımızdan dedik ki bize sorular sorun. En güzel soruya da bir tane yay hediye edelim dedik. Şükrü Bey direkt yayı talepte bulunmuş hiç soru sormadan. Güzel. Diğer soruya geçebiliriz.
Gökhan Seyhan.
Evet.
Selam. Han yayını hangi malzemeden yapıyorsunuz? Ömrü ne kadardır?
Güzel bir soru. <clears throat> Zaten videonun içinde de açıkladık ama devam edeyim. Han yaylarımız kompozit malzeme dediğimiz poliplastik ve türevi bir reçineden oluşan yaylar.
Evet.
Kırılmaz bir yapıda olduğunu söyleyebiliriz. Belli şartlar altında kırılmaz bir yapıda. Ömrü ne kadardır? Bu da aslında güzel bir soru. Şimdi geleneksel yayların ömrü kesinlikle kullanıcıyla doğru orantılı. Nasıl kullanıldığı ve ne kadar kullanıldığı önemli. Çok fazla lafı uzatmadan başlangıç yaylarıyla alakalı bir örnekte bulunayım ben. Başlangıç yaylarının amacı adı üstünde okçuluğa başlamak ya da belli idmanları, talimleri yapmak ya da öğrenebilmekle alakalı. Burada alıp da yıllar boyunca bu yayı kullanabileceğiniz anlamına kesinlikle gelmiyor. Buradaki bizim öngörümüz düzenli kullanıldığında 3 ay, 6 ay ya da 1 yıllık bir süre zarfında sorun yaşamadan kullanırsınız.
Mustafa Özkan sormuş.
Evet.
Soru: malzemesi gereği uzun zaman kullanım sonrası güç düşüşü yaşanır mı? Yani yapısında bir bozulma meydana gelir mi?
Evet.
Malzemesinden kaynaklı kurulumdan çıkarıldıktan sonra eski formunda kalır mı?
Kullanıldığı süre zarfıyla alakalı kurulu bulunduğu andan itibaren güç düşüklüğü her yayda yaşanır dedik videoda. Başlangıç yaylarında da güç düşüklüğü söz konusu. Kullanımla alakalıdır ancak yapısıyla alakalı bir bozulma söz konusu olacaktır. Ufak bir bozulma. Bununla alakalı da nasıl eski haline getireceğiniz ya da düzelteceğinizle alakalı videonun bundan önceki kısmında da bir uygulama yapmıştık zaten.
Oğuz Öner sormuş. Merhabalar, ham başlangıç yaylarınızın libre aralığı kaç? Kullanılabilecek kişilerin yaş aralığı kaçtır?
30-35 libre aralığında olduğunu söyledik Han yayının. Genç ve yetişkinler kullanabilir diyoruz. Yani ortalama 10 yaş üzeri, hatta bizim bir sloganımız vardı. 7'den 77'ye herkes kullanabilir diye güzel bir sloganımız vardı.
Yapımında kullanılan malzeme nedir? Dayanıklılığı, esnekliği vesaire ne kadar? Bu yay modelinizin adı nereden alınmaktadır?
Evet, dayanıklılıkla alakalı şunu söyleyebiliriz ki kesinlikle malzeme mesela sudan etkilenen bir malzeme değil ancak güneşten mesela etkilenen bir malzemedir. Sıcaklık soğukluk farkı diğer lamine ya da hibrit yaylarda olduğu gibi başlangıç yaylarında da fark edecek. Yani yazın kullanırken ve kışın kullanırken bir fark mutlaka olacaktır. Ancak bunlar büyük seviyelerde değil, %10'luk %15'lik kısımlarda en azından şu ana kadar bizim yapmış olduğumuz tespitler ve çalışmalar neticesinde bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. İsmiyle alakalı bir soru sormuştu galiba. Evet, Han ve Tegin yayları ismini şanlı Türk tarihinden alıyor aslında burada.
Evet, Han yayı. Doğru.
Han yayı Büyük modele verdiğimiz isim Hükümdar Hakan Kaan anlamında. Bu aslında ismi ilk seçtiğimizde biraz iddialı bir isim olmuş diye bir yorum gelmişti camiamızdan.
Evet, Han.
Biz de yaylarda iddialı olduğumuzu burada ismiyle beraber ortaya koymak istedik. Tegin de işte şehzade ya da Han'ın Hakan'ın çocuğu anlamındaki bir isim diyebiliriz.
Enes Kırdök. Merhaba. Han yayının daha önce üretmiş olduğunuz Şimşek serisi, Kırım Tatar ve Sipahi modelleri, ürünlerinizden farkları nelerdir? Kullanıcı yaş aralığı ve menzil arasında ne gibi farklar var?
Evet.
Kısacası daha önceki modellerimizin üzerine ne gibi iyileştirmeler yapıldı? Elinde Şimşek model bir yay olan kullanıcı yeni yayınızı neden almalı?
Güzel.
Kısacası upgrade'leri sormuş arkadaşımız.
Evet, ya şöyle kesinlikle, evet.
Neler değişti yaylar üzerinde?
Kesinlikle şunu söyleyebiliriz ki Şimşek yaylarının biliyorsunuz ki Türkiye'deki temsilcilerinden bir tanesiyiz. Başlangıç yayları da bir süre boyunca sadece KONURALP Okçuluk adı altında satıldı ülkemizde. Şimşek'in üretmiş olduğu Kırım Tatar yayı Türkiye'de ya da dünyada eşi benzeri olmayan bir formda üretilen, sana da merhaba köpek, <laughs> üretilen bir başlangıç yayı. Hani onun için farklı bir markanın farklı tasarımdaki yayları demek daha doğru olur. Dediğim gibi şu an dünya üzerinde Kırım Tatar formunda bir başlangıç yayı mevcut değil. Şimşek ve KONURALP Okçuluk işbirliğiyle bu yay üretilmiş durumda. O yayda da bir Ar-Ge aşamasındayız aslında. Yılbaşından sonra o yaylarla alakalı da bir video çalışması planlıyoruz. Onda da yayın güçlendirilmesi ve yapısıyla alakalı iyileştirilmelerde bulunduk. Sanıyorum yılbaşından sonra onun da duyurusunu yapar ve bir video çalışmasıyla duyurusunu yapar ve incelemesini yaparız. Yani Han ve Tegin yaylarımızla Kırım Tatar ve Sipahi yayları iki farklı model, iki farklı ürün olarak değerlendirilebilir. Burada kullanıcının tamamen gözüne ve kullanmak istediği ürüne göre bir tercihte bulunması gerekiyor.
Enes Küçükoğlu yaylarınızın fiyatlandırma politikasını sormuş. Garanti ve müşteri destek hizmetleri hakkında bilgi verebilir misiniz demiş.
Enes Bey sanırım bayağı bir destan yazmıştı. Birkaç tanesini seçtik orada yanlış hatırlamıyorsam. Fiyatlarla alakalı şimdi videoda fiyat söylüyoruz. <laughs> Daha sonra <laughs> günler geçtikten sonra videoda söylenen fiyatlardan satın almaya çalışmalar oluyor.
Tabii tarihi de baz almamız lazım.
Şöyle yapmak çok daha doğru olur. Video ile beraber duyurusunu yapacağımız konuralpokculuk.com.tr web sitemize geçiyoruz aslında. Yeni web sitemizde yılbaşı öncesinde ve bu video ile beraber duyuracağımız bir kampanya sürecimiz olacak Han yayları ile alakalı. Bunu da böyle biraz fiyat konusunda merakla bırakalım ki web sitemizi ziyaret ederek ürünü daha ucuza almış olun.
Evet. Hüseyin Fatih Koyutürk sormuş.
Evet.
Müzelerdeki Osmanlı yaylarına ne kadar benziyor sizin yaylarınız?
Evet, bu soru da güzel bir soru. Şimdi form olarak baktığımızda Osmanlı formunda olduğu için müzedeki yaylara oldukça benzer bir formda. Ama tabii ki de boynuz kullanılarak organik yapılan, yani organik olarak gördüğünüz müzelerdeki yaylarda biraz daha kalın ve kaba bir yapısı var. Çünkü daha güçlü yaylar. Yani elimde tuttuğum yayın sanıyorum 5-10 katı bir kuvvetli olduğu için çok daha kalın bir yapısı var. Ancak ona göre tarihi görünümünden uzaklaşmadan üretmeye çalıştığımız ve Performans ürünü olarak üretmeye çalıştığımız bir model. Onun için de ağırlık dengesi oldukça önemlidir bir yaydaki. Tabii ki burada bazı püf noktalar var. Bunları çok paylaşmayı biz de istemiyoruz. Çünkü yaptığımız Ar-Ge çalışmaları sonucunda yıllar boyunca ulaştığımız veriler var burada. Herkesce bilinir ki mesela kasanların hafif olması yayınızın da hafif olması anlamına gelir ve okun çıkış hızını etkiler ve biz burada tarih görünümden aslında kaçınmadan aynı zamanda yayın performansını da düşünerek çalışmalar ve yenilikler yaptık diyebilirim.
Hocam son olarak Yalova Üniversitesi Okçuluk Kulübü sormuş.
Evet, buradan da çok teşekkür ediyoruz. Yalova Üniversitesi bizim yaylarımızın Ar-Ge aşamasında hem testleriyle hem denemeleriyle sağ olsunlar bize çok destek oldular. Onlardan aldığımız geri dönüşler de oldukça faydalıydı.
Biliyoruz ki Türkiye'de küresel anlamda markalaşma adına çok az sayıda firma var. Sizin de Türkiye'de bir marka olduğunuzu biliyoruz. Peki hedefleriniz arasında küresel anlamda bir marka olmak gibi bir hedef söz konusu mudur?
Evet, güzel ve uzun bir soruydu. Şimdi şunu söylemek gerekir ki başlangıç yaylarını konu aldığımız bir video ve başlangıç yayları ülkemizde şu an Türkiye'de üretiliyor. Burada tabii ki kendi markamız ve firmamızla alakalı 10 yılı aşkın bir süredir şahsen geleneksel okçulukla uğraşıyorum. Bunun 5-6 yıllık süresi de firmamızla beraber, yani üretim ve Ar-Ge aşamalarıyla beraber devam etti hayatımda. Şunu söylemek gerekir ki bu başlangıç yaylarını üreten tek firma biz değiliz ve sadece şu an ülkemizde üretiliyor. Bunun için aslında bu yayı üreten ya da ülkemizdeki üreticilerin birçoğunun globalde bir amacı var. Bizim de elbette burada yurt dışı planlarımız mevcut. Onunla alakalı da çalışmalarda bulunduk. Zaten sosyal medya hesaplarımızdan da bunu takip edebilirsiniz, görebilirsiniz. Özellikle Türkiye Cumhuriyetlere Han yayımızı hediye ettik ve gönderdik. İsmi de oldukça manidar tabii ki. <clears throat> Buna bu şekilde cevap vermiş olalım.
Nazlıcan Topçuoğlu sormuş. Daha yüksek librede üretilebilir mi?
Evet, bu da bize gelen çok fazla sorular arasındaydı. Şimdi şunu söylemek gerekir ki başlangıç yaylarındaki malzeme gereği daha yüksek librelerde üretilebiliyor. Yani 40-45 ya da 45-50 librelere kadar biz üretim sağlayabiliyoruz. Bununla alakalı yalnız bu yayın ve bu malzemenin bir dinamiği var. Yani 45 librelik bir yay aynı zamanda ağırlaşacaktır. Ağırlaşacağı zaman da yayın ağırlığı aynı zamanda okun çıkış hızını ya da okun hızını da etkileyeceği için hantallaşmayı da biraz kolaylaştıracak. Bunun için bizim buradaki üretim aralığımız 30-35 libre. Yani şu an yapmış olduğumuz üretim planlarında 40-45 librelik bir yayda da Ar-Ge çalışmamız mevcut. Ancak tavsiye ettiğimiz, savunduğumuz 30-35 libre olacaktır. Çünkü güç dengesi, ağırlık dengesi ve yapısındaki bizim form farklılığımızla beraber elde ettiğimiz, kıyasladığımız diğer librelerden en performansı yüksek, çıkış hızı yüksek ve verim aldığımız yay gücü 30-35 libre olan, yani 40-45 librelik bir modelle alakalı da çalışıyoruz. Sanıyorum yakın zamanda onun da duyurusunu yaparız. Ama çok burada bizim söylediğimiz önemli bir şey var. Yayın adı başlangıç yayı. Yani bir başlangıç yayının 40-45 libre olması da aslında çok böyle bir üretici olarak söylemeliyim ki
Evet. Yani doğal olarak tutuş pozisyonu, çekiş hareketleri, nişan alma.
yani akıl kârı bir durum değil. Sadece şöyle olabilir.
Onları öğrenmeden yüksek libreye geçmek mantıklı olmayabilir.
Profesyonel sporcuların da bir süre idmansız kaldığı ya da evde çalışmak istediği dönemler oluyor ya da menzil okçuluğu gibi yapılan çalışmalar oluyor. Onlara yönelik bir 40-45 librelik bir yay çalışması düşünüyoruz ama başlangıç yayı anlamında 30-35 librelik yayın gerçekten yeterli olacağı kanaatindeyim. Evet, videonun kapanışını bu şekilde yapmış olacağız. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Katkılarınız için de teşekkür ederiz. Bu video serilerinin biz devamını gelmesini istiyoruz. İlk planda da soru cevapla alakalı bir şey yapacağız. Sosyal medya hesaplarımızdan ve ödüllü bir soru cevap videosu yapacağız arkadaşlar. Instagram'dan eğer bizi takip ederseniz soru cevap kısmından yapacağımız videoya katılım sağlarsanız biz de bununla alakalı bir hediyelendirmede bulunacağız. Bu videoda da söylemek istiyorum ki soran arkadaşlardan en iyi soruyu seçip bir Hanya'yı hediye edeceğiz. Bu videoyu paylaştıktan sonra da sosyal medya hesaplarından yine bir kampanya sürecimiz olacak. YouTube kanalımıza abone olmanız, bu videonun altına yorum yapmanız ve Instagram'dan bizi takip etmekle beraber paylaşacağımız gönderide etkileşimde bulunmanız tekrardan bir yay sahibi olmanıza sebep olacaktır.